X ve Y pozitif tam sayıların ortak bölenlerinin en büyüğü OBEB x, y eşit 9, ortak katlarının en küçüğü OKEK x, y eşittir 189'dur. X artı y eşit 90 olduğuna göre mutlak değer içerisinde x eksi y kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Yine öğrencimin bana atmış olduğu soruyu paylaşıyorum. Çözümünü sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Bu bir Obeb Okek sorusu. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. OBEB'ini vermiş, OKEK'ini vermiş, toplamlarını vermiş, farklarını istiyor. Şimdi arkadaşlar X ve Y'yi şu şekilde düşünürsek. OBEB dediğimiz her ikisinde bölebilen en büyük sayı. Yani içerisinde barındırması gerekiyor. 9 ikisi her ikisinde de olacak. Şimdi arkadaşlar öyle bir sayı yazalım ki A ve B yanına çarpı A ve B yazalım. Yani 9A 9B olarak düşüneceğiz. Peki A ve B'nin ne olmasına dikkat edeceğiz ama aralarında asal olması. Çünkü OBEB'i ne yapmayacak? Değiştirmeyecek. 9'u değiştirmeyecek arkadaşlar. Değiştirmemesi için de A ve B'nin aralarında asal olması gerekiyor. Şimdi X 9A, Y 9B oldu. Şimdi burada ne vermiş bir de? OKEK'ini vermiş. Şimdi OKEK'te neye dikkat ediyoruz arkadaşlar? OKEK'te neydi? Ortak olanlarla ortak olmayanların çarpımı değil miydi? Aralarında asalsa zaten bunlar. Direkt şu şekilde düşünebilir miyiz? 9 ortak olan, bir de ortak olmayanların çarpımıydı. Eşit 189. Peki arkadaşlar buradan A çarpı B'miz ne gelir? A çarpı B'miz 21 gelir. Şimdi bunu bir kenara alalım. Bir de neyi vermiş? X artı Y'yi vermiş. Şimdi arkadaşlar A çarpı B'miz X artı A çarpı B'miz 21. Şimdi X artı Y'miz yani 9A artı 9B'miz de 90 değil mi? Yani A artı B. Şimdi 9'lar ortak olduğu için direkt ne gelir? 10 gelmez mi arkadaşlar? Her iki tarafı 9'a böldüğümüzde. Şimdi A ve B sayısını biz ne bulduk? A çarpı B 21 bulduk. Yani A çarpı B 21. Toplamları 10 olacak ama aralarında asal iki sayı olacak. Aralarında asal iki sayı olması için bu burada 1 ile 21 de sağlıyor ama toplamları 10 değil. O zaman burayı 3, burayı 7 seçmiş olsak aralarında asal iki sayı, toplamları da 10 oldu mu? Evet oldu. O zaman burası A 3 ise B nedir? 7. Hocam 7'ye 3 alsak fark etmez. Zaten farklarının neyini soruyor arkadaşlar? Mutlak değerini soruyor. O zaman x'imiz buradan ne gelir? 3, yani 9 çarpı 3, 9A'ydı. Y'miz ne gelir arkadaşlar? 7 çarpı 9. X'imizin değeri 27, Y'mizin değeri 63. Mutlak değer x eksi y de 27 eksi 63'ten ne gelmiş olur arkadaşlar çıkarttığımızda? 63'ten çıkarttığımızda 6, Mutlak değer olarak çıkartıyoruz. 36 gelmiş oluyor. Eksi 36 ama mutlak değer içerisinde olduğu için direkt 36 yazmamız gerekiyor. Cevap şıkkımız Ceyhan.